İznik nektarininde hasat başladı, yoğun talep çiftçiyi memnun etti.
Bismillah. Allah bereketli eylesin.
Türkiye'nin meyvecilik merkezlerinden Bursa'da nektarin hasat şenliği düzenlendi. İznik'te üreticilerle birlikte meyve toplayan İl Müdürü Hamit Aygül, bu yıl nektarinde 125 milyon lira ihracat beklendiğini belirtti.
Yine nektarin ilçemizde yaklaşık olarak işte geçtiğimiz günlerde Haziran'ın ikinci haftasından itibaren başlayıp Eylül'e kadar devam etmektedir. Tabi burada önemli bir işlerden biri de nektarin üretiminde bir aya falan bağlı değiliz. Erkenci ve geçici çeşitler vasıtasıyla uzun bir hasat periyodu var. Bu da çiftçilerimizin elini daha güçlü tutmakta ve pazar yönünde daha kuvvetli hale getirmektedir.
Hasat şenliğine katılan protokol üyeleri nektarin bahçesini gezdi, üreticilerden bilgi aldı. Bursa'da düzenlenen bir başka etkinlikte de yerli ve milli buğday çeşitlerinin hasadı yapıldı. Karacabey'de demonstrasyon ekimi yapılan çeşitlere çiftçilerin ilgisi yoğundu.
Yüksel ve BA çeşitlerini burada Karacabey'imizde çiftçilerimize önereceğiz. Çünkü bir çiftçi eğer 100 dekar bir alanda buğday ekiyorsa sadece çeşit değiştirmekle 9 ton fazla ürün almış olacak ki bu da oldukça önemli bir rakam. Bizim tabii sadece çiftçileri desteklemek gibi görevimiz yok. Bu yeni teknolojileri onlara tanıtmak, yeni ürünleri tanıtmak, onların bunları kullanmaları için gerekli bilgilendirme yapmak gibi bir görevimiz de var.